Merhaba herkese.
Merhaba herkese.
Nasılsın kızım? Ayla.
İyiyim baba.
<laughs> Nasılsın? Yukarıda ne var? Dönder şunu.
Bak.
Bugün ne açıyormuşsun?
Size bugün. Bu da bak ona bak.
Seri 2. Zuru.
<laughs>
Rainbocorns Sparkle Heart Surprise. Wow, Ayla, 6 surprises hiding inside. Peel to reveal a hidden surprise. Ages 3+, yani 3 yaş artıymış. Ayla, bu senin için uygunmuş ha, ona göre. Bak bu unicorn. Açalım mı kızım?
Açalım ya.
Ya kim için açalım?
Önce orasını aç.
Önce şu plastiğini çıkaralım.
Oy, nasıl?
Şimdi bunu
Aç.
babası aldı Ayla'ya.
Nasıl açılıyor? Oo.
Sponsorlu falan değiliz yani, ona göre. Sanmayın ki bu kadar oyuncakları. Bir halası sağ olsun, amcası sağ olsun, bir de babası sağ olsun. Şimdi bir de annesi sağ olsun. Annesi de alıyor. Anneyi unutmayalım. Anne çok önemli. Baba, anne, amca, Allah.
Ne var içinde?
Ayla, senin teyzen yok değil mi? Senin teyzen yok ya. Dayın var da teyzen yok.
Ne?
Senin anneannene soralım niye senin teyzen yok. Tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Ne çıkacak?
Şimdi aha.
Dur.
Yumurta çatlamış. İçinde çıkıyor Ayla. İçinde bir şey oynuyor. Wow! Açalım mı?
Efendim?
Wow Ayla. O neymiş öyle?
Sen çıkarsana.
Wow, bakalım. Aa, sürpriz. Getir de bakayım. Kanatlıymış bak hele.
Sen de yumurta.
Kelebek gibi. Bir kuş gibi.
Ya. Ha.
Pizza.
Sen de bak. Sen de.
Ayla, bu ne kadar güzelmiş ya. Bunun içine koyayım da tozlanmasın bu bebek. Sparkle burada doğum sertifikasıymış.
Sen de yumurta.
Adoption Certificate.
Sen de.
Tamam dur kızım. Burada bir tane daha bir sürpriz varmış. Dur bakalım.
Ne var ne? Minnacık mı bu ne? Onun arkadaş mı?
Bu sarısıymış. Hangisi ya? Bu puppy mi? Nedir bu?
Puppy de. Is it your flying?
Bak burada.
Bakayım.
So cuddly. Reveal.
Sen Open it. Open. Sana yumurta.
Blue corns, stamp, glitter slime, 6 to collect.
Wow. Wow, more in crack.
Bizimki DJ'miş.
More in the crack.
Bizdeki DJ'miş.
And more and balls.
Şu bizim. Ha, onun içinde bence slime var. Tamam, bunu açmayacağız şimdi.
Önce aç.
Yoksa tozlanır. Tamam mı kızım? Dışarıda toprağın içinde açarsak toz kapar slime. Sonra güzel olmaz. Anladın mı kızım?
Anladım. Maybe BB mi BB white var mı?
Bakalım burada ne çıkacakmış. Dun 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 dun.
Çekiyor.
Wow.
Kedi. Bakayım. Aç. Truck.
Wow.
Truck.
Bu bir mühürmüş kızım. Bunu açıyorsun. Stamp yapıyorsun kağıtlara. Altında görüyor musun?
Bakayım.
Dur açalım da. Sen anneye git bir kağıt istesen anne de kağıt de. Kağıt var mı de anneye de ki. Kağıt var mı? Hadi kızım.
Tamam. Erkek var mı?
Git bir sor, içeri git de. Kalpliymiş stamp. Evet, sağ olsun annesi hemen kağıdı getirdi. Ve şu an bunu alıp buradan açıp stamp yapacağız Ayla. Bu bir mühürdür. Türkçesi mühür.
Bakayım.
Mühür. Gördüğünüz gibi kağıdımız şu an boş. Ayla bir tane mühürle yap bakayım. Bir tane daha yap. Aynen bak, oynatmadan yap. Oynatmadan yap. Böyle düz yap. Heh, aynen. Tamam.
Wow! Lovely.
Kalpli. Wow. Ayla ne kadar güzelmiş.
Baba, kapatalım kurumasın.
Tamam. Kapatalım kurumasın. Evet, iyi bir fikir.
Vay, şimdi.
Kapattım kızım.
Lovely.
Rainbow corns.
Wow. Bunu seviyorum.
Glitter'ı da açacağım şimdi.
Aa!
Glitter'lı. Aa, bu nasıl bir slime'mış ya?
Yumurta. Bakayım ne?
Ayla sen bunu var ya, bununla içeri var ya.
Bakayım.
İçeri çok, her taraf glitter olur. Önce yemek yiyelim. Yemeğimiz pişiyor.
Rainbow mu?
Rainbow değil, glitterlı, glitter.
Bakalım mı?
Glitter.
Oo, yaplanmış.
Tamam kızım. Hadi.
Oo. Bak. Ben de onu yapayım mı?
Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olup like tuşuna basmayı unutmayın.
Aa, kuru var, kuru. Kuru var.
Herkese görüşürüz.
Herkese görüşürüz. Onda.
Ha, bunu da mı aldın? Onu annesi aldı. Hadi bir bak yap. Toprağa biraz. Toprağa biraz. Dig yap. Dig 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 dig. Wow.
Ayla, senin ördeklerin biraz büyüdü değil mi?
Ha deme.
Büyüdü mü ördeklerin?
Büyüdü.
Hmm.
Değiştirdin mi? Niye değişmiyor?
Hı hı. O ne oldu? Onu yıkayacak mısın?
Gel.
Tamam kızım.
Olur mu ölmez mi? Ha, baksana mı?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.